Kardeşlerim, Allah'ı tanımamak, inanmamak gibi bir suçtur. Allahu Teala'yı duamızı kabul eder mi acaba diye zanla bakanlar çok büyük yanlış yapıyorlar. Allah bizim ilahımızdır ve Rabbimizdir. Ne demek ilahımızdır ve Rabbimizdir? İlahımızdır, ona ibadet ediyoruz. Namaz kılıyoruz, dua ediyoruz. Rabbimizdir, o bizim sahibimizdir zaten. Anaya mı benzer, babaya mı benzer, sigorta şirketine mi benzer? Allah Rabbimizdir bizim, sahibimizdir. Onun için ona dua ettiğimiz zaman, şimdi olmasa bile, 5 sene sonra olsa bile, ben yaşlandığımda olsa bile, biiznillah o dua gelir, beni bulur. Çünkü dua fıtridir. Yani dua etmek insanın doğasında, yapısında vardır. Aslında gençler dua etmek için özel vakit ayırmamakla fıtrata aykırı duruyorlar. Suyun tersine doğru yürüyorlar. Bunun için de gençler strese giriyor. Bunun için haramlarla rahatlamaya çalışıyorlar. Bunun için kendi annesiyle, babasıyla kavga eden genç oluyorlar. Halbuki dua ruhtur, huzurdur, fıtrattır, rahatlılıktır. Allah kabul eder mi? Ben üniversitede şunu yapmıştım, lisede şu yanlışım vardı diyene de tek bir cevabım var. Bakınız gençler, iyi dinleyiniz ha, iyi not ediniz bunu. Allah Celle Celaluhu ebediyen cehenneme koyacağını haber verdiği kafir bile dua etse kafirin duasını kabul eder. Kafir bile bana sağlık ver ey Allah dese onu bile kabul eder Allah. Sen ki mümin bir gençsin elhamdülillah. Sen ki yerlerin göklerin Rabbi Allah'tır diye inanıyorsun. Sen nasıl Allah'ın senin duanı kabul etmesinden şüphe edersin? Ama şüphe edeceğin bir yer var, onu ben sana söyleyeyim. Sen 19 yaşındasın. Pazar günü saat 9'da 09'da üniversite imtihanına gireceksin. Hayatında ilk defa 8.30'da o pazar günü ya Rabbi üniversite imtihanında bana tıp nasip et amin diyorsun. Bu dua mı sence? Bu dua mı? Böyle dua olur mu sence? Hiç bunda yalvarmak, alttan almak diye bir şey var mı? Birisi de ta 10 yaşından beri o duayı yapıyor. Rabbim ben doktor olmak istiyorum. Hayırlıysa bunu kapıma aç diyor. Bana kolaylıklar ver diyor. Cuma günü yapıyor, perşembe günü yapıyor, yatarken yapıyor, kalkarken yapıyor. Sen de 8.30'da yaptın 9'daki imtihan için. Bu dua mı? Bu yalvarmak mı? Dua yalvarmaktır.
Boyun bükmektir. Allah'a Allah olduğunu söyleyerek kendinin de kul, zayıf, aciz, bir imtihan bile kazanamasa hiçbir işe yaramayacak bir aciz olduğunu bilerek itiraf etmen, yalvarman, yakarman demektir. Gençler, delikanlılar, hanım kızlar, dua sizin işinizdir be. Ama mesaj yazar gibi dua yazılmaz. Bebek annesinin sütü gecikince nasıl bağırıp çağırıyor, ağlıyorsa Allah'ın önünde kul öyle dua eder, öyle yalvarır. Üniversite imtihanına çalıştığın gibi o tempo ile dua edersen Allah senin önündeki rampaları düzeltir. Bir kere o da biri söyleyince amin demek dua mıdır zannediyoruz biz. Hayatta bir defa namaz kılmakla namazlı oluyor mu insan? 30 gün Ramazan'ın bir gününü oruç tutmakla Ramazan tutulmuş oluyor mu? Gençler, hayatta başarılı olmak istiyorsanız, şerli değil, hayırlı işlere girmek istiyorsanız ve gününüz, işiniz, evliliğiniz bereketli olsun istiyorsanız, bakın başarı, hayır ve bereket, bu üç şeyi istiyorsanız dua edeceksiniz. Ancak dua, ha onu da unutmayalım, bir dua yapmış olalım der gibi olursa o dua oyun olur. Dua olmaz. Boyun büküklüğünüzü, minnet ve yalvarışınızı melekler kaydetmiş olsunlar. Dua ona diyelim.